Zekat İslam'ın üçüncü şartı olan bir mali ibadet. Zekat Medine döneminde farz kılındı. Zekatın nisap miktarı konusunda ihtilaf vardır. Hanefilerde doksan altı gram, diğer üç mezhepte altmış dokuz gram miskal altın. Yani fazladan bu miktarda elinde parası olana zekat farz. Hanefi'de delinin ve çocuğun malından zekat verilmez. Diğer üç mezhepte verilir. Şafi'de zekatı en az üç sınıfa vermek gerekir. Hanefi, Maliki ve Hanbeli en az bir sınıfa vermek yeterli. Şafi ve Maliki mezhebinde zekatı hemen vermek gerekir. Hanefi ve Hanbeli mezhebinde bir kameri yıl içinde vermek gerekir. Fakirdeki alacağı zekatı Maliki'de zekattan düşmek caiz. Ancak diğer üç mezhepte caiz değil. Maliki'de sene dolmadan verilmez. Diğer üç mezhepte verilir. Hanefi mezhebinde zekatı başka beldeye göndermek mekruh. Eğer gönderdiği beldede daha uygun kimseler varsa mekruh olmaz. Şafi, Maliki ve Hanbeli mezhebinde caiz değil. Hanefi'de kadınların ziyneti için zekat vermeleri gerekir. Diğer üç mezhepte gerekmez. Hanefi ve Hanbeli mezheplerinde her madenin zekatı verilir. Hatta Hanbeli mezhebinde sürme taşları içinde zekat vermek gerekir. Maliki ve Şafii mezheplerinde sadece altın ve gümüşün zekatı verilir. Zekatı verilmiş mal kenz, yani istif edilmiş mal değil. Zekat Kur'an-ı Kerim'de otuz iki yerde geçmektedir. Bunlardan yirmi altısında namazla beraber zikredilir. Dördünde yalnızca geçer. İkisinde sadaka olarak geçer. Ali İmran suresinde sekseninci ayetinde zekatı vermeyenlere cehennemde azap edileceği bildirildi. Zekat verilmeyen mallar yılan şekline girip ayaktan başa kadar sahibini sokar. Tevbe suresi otuz dört ve otuz beşinci ayetlerinde şöyle geçiyor. Malı, parayı biriktirip vermeyene çok acı azabı müjdele. Zekatı verilmeyen mal ve para cehennem ateşinde kızdırılıp sahibinin alnına, böğrüne, sırtına mühür gibi basılacaktır. Hadisi şeriflerde şöyle geçiyor. Zekatı verilmeyen mallar ejderha olup sahibinin boynuna sarılır. En faziletli ibadet namaz, sonra zekattır. Hastayı sadakayla, malı zekatla koruyun. Allah Teala malınızın güzelleşmesi için zekatı farz kıldı. Zenginlerin zekatı fakirlere gelmeseydi, Allah Teala fakirlere rızkını başka yollardan verirdi. Aç kalan fakir varsa zenginlerin zulmü yüzündendir. Zekatı verilmeyen mallar karada, denizde telef olur. Zekat vermeyen bir toplum rahmetten, iyilikten mahrum kalır. Hayvanlar da olmasa hiç rahmet görmezlerdi.
İmam Gazali Hazretlerinin buyurduğuna göre kişi hangi malda zekat vermediyse kıyamet günü sırtına o yüklenir. Kişinin sırtında dağ gibi ağırlık olur ve feryat eder. Müslümanın malında zekattan başka hiç kimsenin hakkı yoktur. Kişi hangi tarihte nisap miktarına ulaşıp zengin olmuşsa bir kameri yıl sonra zekat vermesi gerekir. Fıkıhta buna havelanı havl denir. Örneğin kişi Recep'in üçünde zengin olmuşsa seneye Recep'in üçünden itibaren zekat vermesi farz olur. Günü gelmeden zekat vermede mahzur yoktur. Zekat için Ramazan ayını beklemeye gerek yok. Eğer yıl içinde kişinin elinde bulunan mal nisap miktarının altına düşerse zekat da kişiden düşmüş olur. Kimi alimlere göre kağıt paralarla zekat verilmez. Kimi alimlere göre de kağıt paralarla zekat verilir. Cumhur fetvayı ikincisine göre vermiştir. Zekatta temlik şartı vardır. Bu nedenle kişi kiracısından alacağını, doktor hastasından alacağını ve benzeri durumlarda kişiler zekat verecekleri vakit bunları zekattan düşemez. Dört türlü mal zekata taalluk eder. Senenin ekseri zamanında parasız otlayan hayvanlar, altın ve gümüş mallar, ticareti yapılan mallar ve topraktan çıkıp yağmur suyuyla sulanan ürünler. Buna öşür. Bir kısım alimlere göre zekata tabi olan hayvanların erkeğinden değil, dişisinden zekat verilir. Altın ve gümüş ne niyetle saklanırsa, saklansın ticaret malı olarak kabul edilir ve zekatı verilir. Kadının sahip olduğu altınların zekatını kocası değil, bizzat kendisi verir. Kadın miras ve mehri müeccel olarak aldıkları eğer nisap miktarına ulaşırsa sadece içinde bulunduğu yıl için zekat vermesi gerekir. Yılın yarısından fazla otlayan hayvanlar üretmek ve sütü için beslenersi fıkıhta saime hayvan denir. Nisap miktarına ulaştıkları vakit zekat vermek gerekir. Yük taşımak, etini yemek için beslenen hayvanlar için zekat vermek gerekmez. Satılık olmayan ev, apartman, gemi ve evlerde kullanılan eşyalar ne kadar çok olursa olsun zekat gerekmez. Nisap miktarına malik olan kişi dinen zengin sayılır. Bu kişiye zekat verilmez. Anne, baba, evlat, dede, nene ve toruna yani kişiye usul ve furu şekilde bağlı olanlara zekat verilmez. Hanıma ve kocaya da zekat verilmez. Fakat İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre kadın fakir olan kocasına zekat verebilir. Zor durumda olan kişi bu fetvayla hareket edebilir. Hayır kurumlarına zekat verilmez.
Bu konuda icma hasıl oldu. Çünkü müçtehidlerin hiçbiri buna cevaz vermedi. Zekatın kimlere verileceği Tevbe suresi altmışıncı ayetinde bildirilmiştir. O kişiler şunlar: yoksullar, miskinler, zekat memuru olanlar, kalpleri İslam'a kazandırılacak olanlar, Allah Teala yolunda cihad edenler ve yolda kalmış olan. Müslüman olmayanlara zekat verilmez. Babası zengin olan çocuğa zekat verilmez. İlim talebesi olan kişi zenginde olsa zekat verilir. Seyyid ve şeriflere zekat verilmeyeceği bildirdi. Fakat günümüzde alimler verileceği yönünde fetva verdi. Geçmiş zekat borcu olanlar bizzat geçmiş senelerin borcunu hesaplayıp vermeleri gerekir. Bir günlük yiyeceği olanın zekat ve sadaka istemesi haram. Ancak istenmediği halde verilirse alması caiz. Çünkü zekat malın kiri olarak tarif edilmiş. Fakir zenginden aldığı zekatı zengine geri verirse bu hediye olur. Fakat zengin fakire al bu zekatı sonra bana geri ver deyip bu şekilde hareket ederse caiz olmaz. İslam devleti emvali batına, fitre, kurban, adak ve kefaret olmak üzere beş malı zorla alamaz. Zekat mallarından olan altın ve gümüş emvali batına, hayvan ve diğer mahsuller emvali zahiredir. İslam dini zekat memurlarına bu konuda araştırma görevi de vermemiş. Zekat memurları zekatı istedikleri zaman kişi zekatı getirip vermesi gerekir. Aksi halde zekat memurları zorla alamaz. Esnafların kullandıkları tezgah asla zekata taalluk etmez. Çünkü bunlar esnaf tarafından kullanılmaktadır. Eğer satılık olursa zekata taalluk eder. Zekat verilecek kişi araştırılmalıdır. Gerekli araştırma yapılıp zekat verildikten sonra kişinin fakir olmadığı ortaya çıkarsa zekat yine sahih olur. Gümüş de nisap miktarı iki yüz gram, yani iki yüz gram gümüşü olan kimse beş gram zekat vermek zorundadır. Şafii mezhebinde olanlar zekat verirken Hanefi mezhebini taklit edebilirler. Çünkü Şafii mezhebinde zekat sekiz sınıfa ayrı ayrı verilmesi gerekir. Günümüzde sekiz sınıfı bulmak zordur. Hanefi mezhebinde bir sınıfa vermek yeterli. Zekat farz ibadeti olduğu için açıktan vermek daha faziletlidir. Hayvanların zekatı şöyle: kırk koyun ya da kırk keçisi olan bir tane koyun ya da keçi, otuz sığırı olan iki yaşına girmiş bir dana, mandanın zekatı aynı sığır gibi, devede ise beş devesi olan bir koyun verir. Dinimizde cimri zekatı diye bir tabir yoktur. Bu İslam düşmanları tarafından üretilen bir kelimedir. Zekatın miktarı Allah Teala tarafından bildirilmiştir. Böyle söylemek Allah Teala'ya ve İslam'a hakarettir.